Merhaba arkadaşlar. Cümleten hayırlı, sağlıklı günler. Evet, sarmaşık, şifalı bitkiler seriye devam. Ee, yeşil odunsu bir bitkidir. Meyvesi etli, yuvarlak ve üzümsüdür. Yurdumuzda adi sarmaşık ve Kafkas sarmaşığı olarak iki çeşidi vardır. Yaprak meyvelerinde haderin denilen zehirli bir madde vardır. Haricen yaraların tedavisinde kullanılır. Haricen yaraların tedavisinde kullanılır. Evet. Sarımsak. Zambakgiller familyasından bütün kısımları keskin kokulu otuz santim yüksekliğinde otsu bir bitkidir. Toprak altında iri bir soğanı vardır. Çiçekleri beyazımsı pembedir. Yaprakları uzun, yassı, paralel damarları ve sivri uçlu olup gövdesi sarm sarmıştır. Soğanı özel kokulu uçucu bir yağ, şekerler, A, B, C ve P vitaminleri içerir. Yağında alin denilen bir madde vardır. Faydaları: yüksek tansiyonu düşürür, iştah açar, solunum ve hazım sistemini mikropları öldürür, grip, tifo, difteri gibi salgın hastalıklara karşı faydalıdır, hazmı kolaylaştırır, kabızlığı giderir, bağırsak parazitlerinin düşürülmesine yardımcı olur, kanı temizler, kalp kaslarını kuvvetlendirir, böbreklerin normal çalışmasını sağlar, karında ve bacaklarda toplanan suyun boşalmasında yardımcı olur, romatizma ve mafsal iltihaplarında faydalıdır, damar sertliğini önler, ateş düşürür, arpacık ve basur memelerine karşı faydalıdır, zehirlenmelerde kullanılır, idrar tutkunluğunu giderir, zehirli hayvan sokmasında faydalıdır, saçların uzamasında etkilidir. Çok güzel. Tekrar okuyacağım bunu. Faydalı bir şey. Yüksek tansiyonu düşürür, iştah açar, hazmı kolaylaştırır, kabızlığı giderir, kanı temizler, kalp kaslarını kuvvetlendirir, böbreklerin normal çalışmasını sağlar, damar sertliğini önler, ateş düşürür, zehirlenmelerde kullanılır, arpacık ve basur memelerine karşı faydalıdır, İdrar tutkunluğunu giderir, zehirli hayvan sokmalarında faydalıdır. Özellikle köyde, köylerde yaşayanlar için çok çok iyi. Saçların uzamasında etkilidir. Evet. Çok güzel. Her ne olursa olsun arada bir, bir diş sarımsak atın. Ben öyle yapıyorum. Cümleten sağlıklı günler.